Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi 27-28 Haziran 2025 tarihlerinde ISAS 2025 Akıllı Teknolojilerde Yenilikçi Yaklaşımlar Uluslararası Sempozyumuna ev sahipliği yaptı. Hibrit formatta düzenlenen sempozyum 42 ülkeden 810 bilim insanı bir araya getirdi. GİBTÜ Rektörü Profesör Doktor Şehmuz Demir, bu organizasyon yapay zeka ve mühendislik alanında önemli bilimsel çıktılar sağlayacak. Sanayi ve savunma sektörüyle de bağlantılı sonuçlar bekliyoruz dedi.
Bugün çok önemli bir gün bizim üniversitemiz için. 42 ülkeden 810 bilim insanının katıldığı yapay zeka ve akıllı teknolojiler anlamında ve bunun mimariye de aynı zamanda uygulanması, mühendislik mimari anlamında çok büyük bir organizasyon. Aselsan desteğiyle, İSAS desteğiyle hazırlanan büyük bir organizasyon. Tabii bu önemli etkinlik sanayiyle mutlaka bağlantısı olacaktır. Sanayide çıktıları olacaktır. Savunma sanayinin de çıktıları olacaktır. Biz işin bilim ayağını, bilimsel ayağını İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi olarak üniversitemizin isminde bilim ve teknolojinin de olmasıyla birlikte bu programları çok çok önemsiyoruz. Ve bu programların sayısı gittikçe bizim üniversitede artacak ve görünür hale gelecektir. Çıktıları da bütün ülkemiz adına çıktıları kesinlikle olacaktır. Dolayısıyla çok önemsiyoruz.
Sempozyum Başkanı Profesör Doktor Metin Bedir ise Gaziantep'in bu tür bilimsel organizasyonlara ev sahipliği yapması çok değerli. Destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu tarz etkinliklerin devamını hedefliyoruz ifadelerini kullandı.
Hepinizin de bildiği üzere bu tür sempozyumların bilimsel camiaya katkısı ve ülkelerin bilime bakış açısından katkısı yadsınamazdır. Bu nedenle biz Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi olarak böyle bir sempozyumda yer almaktan, sizleri burada ağırlamaktan çok büyük onur ve mutluluk duyuyoruz. Ve sizleri Gaziantep'te çok iyi ağırlayacağımıza da inanıyoruz.
ISAS 2025 için rekor başvuru alındığını belirten Doçent Doktor İpek Atik, toplam 577 başvurudan 280'inin kabul edildiğini ve bunların literatüre endeksli yayın olarak kazandırılacağını açıkladı.
Bölgemizde bu tarz sempozyumlar, indeksli sempozyum yapılmış mı şeklinde bir araştırmaya gittik. Ve şu ana kadar Gaziantep'te hiç IEEE indeksli bir sempozyum yapılmamış. Hatta Güneydoğu Anadolu bölgesinin tamamında, Doğu Anadolu bölgesinde de yok. Genelde insanlar daha çok batıya, işte Antalya'da, İstanbul'da, Ankara'da oluyor bu sempozyumlar. Ve biz bu sempozyumu Gaziantep'e getirmeye karar verdik. Başvuru süreçlerimizi yaptık. En üst düzeyden kabulümüzü aldık. Ve daha sonra bildiri gelme süreçleri başladı. Başta bir tedirginliğimiz vardı, acaba sayımız kaç olur diye. 50, işte 5-10 bildiriyle gelmeye başladı ilanlar çıktıktan sonra. Akademik hocalarımızla paylaştık, işte onlar çevreleriyle, networkleriyle paylaştılar. Derken sayımız 100 oldu, 200 oldu, 300 derken biz rekor başvuru 577 adet ISAS için başvuru aldık.
Etkinlik Gaziantep'te bu ölçekte düzenlenen ilk indeksli bilimsel sempozyum olma özelliğini taşıyor. Destekçileri arasında Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Aselsan da yer aldı.